Saatli Maarif Takvimi ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. on dört Mart Pazar. Mart bin dört yüz otuz yedi Rumi Yılbaşı. Tıp Bayramı. Sağlık Haftası, Fırtına. Sağlıktan büyük zenginlik yoktur. Emerson. Tıp Bayramı. on dört Mart Tıp Bayramı'nın geçmişi uzun yıllar öncesine dayanıyor. bin dokuz yüz on dokuz yılında emperyalistlerin İstanbul'u işgal etmeleri tıp fakültesi öğrencileri arasında tepkiyle karşılandı. Öğrenciler bir araya gelip tepkilerini göstermek amacıyla tıp bayramını kutlama görüşünü ortaya attılar. bin dokuz yüz on dört yılında tıp fakültesinin kuruluş günü olan on dört Mart ilk kez tıp bayramı olarak kutlandı. Doktorlarımızın ettikleri Hipokrat yemininden. Hayatımı insanlık hizmetine adayacağım. Sanatımı vicdanım çerçevesinde ve onurla, ağırbaşlılıkla yerine getireceğim. Hastanın sağlığını baş kaygım olarak kabul edeceğim. Din, millet, ırk, parti ve toplumsal sınıf kaygılarının görevimle hastam arasına girmesine izin vermeyeceğim. Tehdit altında bile olsam tıp bilgilerimi insanlık aleyhine kullanmayacağım. Bugün Rumi Mart bin dört yüz otuz yedi yılbaşı. Osmanlılar'da on sekizinci yüzyılın ikinci yarısına kadar bütün işlerde hicret yılını başlangıç kabul eden ve ayın dünyanın etrafında dönüşüne göre hesaplandığı için her sene on gün fark eden hicri kameri takvim kullanılırdı. bin altı yüz yetmiş altıdan sonra bazı resmi işlerde hicri güneş takvimleri de kullanıldı. bin yedi yüz otuz dokuzdan itibaren resmi ve mali işlerde yalnız bu takvim kullanılmıştı. Şubat bin dokuz yüz on altıda da Rumi ve miladi takvimler arasındaki gün farkı kaldırılmıştır. Sonunda yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi altıda miladi takvim kabul edilmiş ve halkımız bu altından çıkılmaz takvim hesaplamalarıyla uğraşmaktan kurtulmuştur. kırk dört yıl önce bugün ünlü peyzaj ressamı Hikmet Onat İstanbul'da vefat etti. üç yıl önce bugün İngiliz bilim insanı, fizik profesörü Stephen Hawking yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. Doktorlar Hawking'in yirmi iki yaşındayken yakalandığı motor nöron hastalığı nedeniyle iki yıllık ömrü kaldığını söylemişlerdi. Ancak Hawking hastalığı yenip çağının en saygın ve başarılı bilim insanlarından oldu.